Bilindiği gibi Hazreti Süleyman çok kudretli ve güçlü bir peygamberdi. Emrine cinler, hayvanlar, bilinmeyen yaratıklar ve rüzgar verilmişti. Hükümdarlığı boyunca tüm insanlığa tevhidi tebliğ etmiştir. Cinler, insanlar ve kuşlardan oluşan bir orduya sahipti. Emrindeki rüzgarla da dilerse bir aylık yolu bir günde gidebilirdi. Allah ayrıca Süleyman'ı da imtihan etti. Allah Süleyman'a safkan, çok süratli, eşsiz atlar verdi. Rivayete göre bu atları o kadar çok sevdi ki namazını aksatmaya başladı. Daha sonra tövbe edip dua etti. Bir başka rivayette ise erkek çocukları olmasını çok istedi. Fakat inşallah demediği için Allah engelli bir evlat verdi. Bu imtihanla ilgili kesin bir hüküm yoktur. Hazreti Süleyman yine bir gün yaptığı seferler sırasında kuşları teftiş ederken Hüdhüd adında bir kuşu göremedi ve çok kızdı. Onu cezalandırmak için beklerken Hüdhüd çıka geldi ve Süleyman'a onun bilmediği bir şey öğrendiğini söyledi. Sebe halkına hükümdarlık yapan bir kadın bulduğunu, bu kadının isminin Belkıs olduğunu söyledi. Onların sayısız ve sonsuz nimetleri olduğunu, büyük görülmemiş mücevherli emsalsiz bir tahtı, ordusu ve kaynakları olduğunu, şeytanın onları tesiri altına aldığını, Süleyman'ın büyücü olduğuna inandıklarını ve güneşe taptıklarını söyledi. Süleyman bunun gerçek mi yalan mı olduğunu öğrenmek için bir mektup yazdı ve Belkıs'ın yanına bırakıp ne yapacaklarını izlemesi için mektubu Hüdhüd'e verdi. Belkıs mektubu okudu ve halkın ileri gelenleriyle paylaştı. Bismillahirrahmanirrahim diye başlayan mektup Allah'ın dinine bir davetti. Belkıs, Süleyman'a dünyada eşi benzeri olmayan bir hediye göndererek gücünü, zenginliğini ve kudretini göstermek istedi ve cevabı bekledi. Elçiler Süleyman'a hediyeyi iletti. Elçiler Süleyman'ın bu hediyeye aldanacağını düşündüler. Süleyman onlara hediyeyi alıp geri dönmelerini ve daha önce hiç görmedikleri bir orduyla geleceklerini, bu şeytanın oyununu yerle bir edeceklerini söyledi. Elçiler ayrılınca Süleyman cinlere, "Kim o kadının tahtını bana getirip sahtesiyle değiştirebilir?" diye sordu. Hünerli cinlerden biri, "Sen daha tahtından kalkmadan onu getiririm," dedi. İlim sahibi başka bir cin ise, "Sen daha gözlerini kırpmadan getirebilirim," dedi ve tahtı anında Süleyman'ın yanına getirdi. Süleyman, Belkıs'ın bunu fark edip edemeyeceğini görmek istedi. Elçiler Belkıs'a mesajı iletti. Şeytanın vesvesesiyle Süleyman'ı dikkate almayan Belkıs ve halkına, Allah meşhur arim selini gönderdi ve şehirdeki bütün bahçeleri viraneye çevirdi. Bu olay sonrası Belkıs ordusuyla Süleyman'a doğru yola çıktı. Oraya vardığında Belkıs Süleyman ile görüşmek istedi ve saraya davet edildi. Saraydan içeri girdiğinde sarayın zemininin suyla kaplı olduğunu zannederek eteğini topladı. Fakat bu Allah'ın hikmetiyle billurdan yapılmış şeffaf, eşsiz bir saraydı. Belkıs resmen büyülenmişti. Daha sonra Süleyman'ın yanına vardığında Süleyman şöyle dedi: "Bak bakalım, bu senin tahtın olmasın." Belkıs şöyle cevap verdi: "Evet o," dedi.
Zaten bu mucizeyi taht değiştiğinde fark eden Belkıs ve halkı, Hz. Süleyman'ın peygamber olduğunu anlayıp iman etmişlerdi ve bunu bildirmek için bizzat Süleyman'ın ayağına gelmişlerdi. Mucizeleri bu sefer yerinde görmüşlerdi. Hazreti Süleyman bazı rivayetlerde 50, bazılarında 500 sene yaşamış ve Allah yolunda ilerlemiştir. Mescid-i Aksa'nın inşasının son safhalarında Hazreti Süleyman elindeki asasına dayanır vaziyette vefat etti. İnşa tamamlanana kadar cinler Süleyman'ın ibadet ettiğini zannettiler ve öldüğünü anlamadılar. Dayandığı asa bir tahta kurusu tarafından güçsüzleştirip kırıldığında cansız bedeni yere düştü ve cinler Süleyman'ın öldüğünü o an anladı. Bu tarz videoların devamı için desteğiniz çok önemli. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.